Herkese selamlar arkadaşlar. Yine yeni bir kazanç videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar e, bugün kazanç platformu ismi LATOKEN arkadaşlar. LATOKEN'de arkadaşlar e, G B T'nin airdrop'u var. Arkadaşlar dört yüz C B T token hediye veriyor. Açıklama kısmına link bırakacağım arkadaşlar. Linke tıklayınca karşınıza sırasıyla görevler çıkıyor. Görevler basit arkadaşlar. Şimdi ben buradan yani bunu yaptım. E, buradan da şu an bunu gösteremiyorum ama görevlerin pek bir zorluğu yok. Bir tane görev var. Onu da ben şimdi size göstereceğim. E, şuradan hemen şeyi, e, Instagram'ı açayım arkadaşlar. Görevlerin bir tanesinde diyor ki arkadaşlar Latoken'in e, beğendiğiniz bir özelliğini diyor ekran fotoğrafını çekin bize atın diyor. Yani Latoken'deki hesabınızdaki o hani e, işte menü olsun, hani oradaki al sattır bilmem nedir. O kısımlardan hangisini beğeniyorsanız arkadaşlar e, yani oradaki beğendiğiniz özelliğin ekran fotoğrafını çekiyorsunuz. Mesela orada şey var, ben onu çektim. E, bu kripto piyasası hakkında e, işte haberlerin olduğu bir kısım var, bir menü var. E, orayı açtım, ekran fotoğrafını Instagram'da paylaştım arkadaşlar. Arkadaşlarınızla paylaşmıyorsunuz. Bu akış var biliyorsunuz. E, normal giriyorsunuz oraya, fotoğrafı yüklüyorsunuz. E, bakın burada şu iki etiketi de e, arkadaşlar yapıştırıyorsunuz açıklama kısmına. Yani şu fotoğrafı yüklerken e, açıklama kısmında sizden şu etiketleri kullanmanızı istiyor arkadaşlar. Bu şekilde burayı hallediyorsunuz. Diğer görevler zaten basit arkadaşlar. E, işte bu G B T token'in Twitter sayfasını takip edin. Telegram'ına katılın falan fisman. Onlar basit zaten, İngilizceden çevirip katılabilirsiniz arkadaşlar. E, yalnız arkadaşlar biraz acele etmelisiniz. Açıklama kısmına link bırakacağım. Limitte olmadan e, siz de katılıp kazanabilirsiniz arkadaşlar. Ayrıca arkadaşlar e, eğer ki daha önce biliyorsunuz e, biz bu şeyin şuradan hemen ben açayım göstereyim. E, bu arkadaşlar ALADDİN borsasına kayıt olmuştuk biliyorsunuz. ALADDİN borsası şu anda arkadaşlar e, içeriğindeki cüzdan kısmı harici açıldı sayılır arkadaşlar. Hatta değiş tokuş yapılabiliyor. T N C ve U S D T çiftiyle değiş tokuş açıldı arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şuradan ben videolara gireyim, göstereyim. Buradan yaklaşık bir ay önce mi iki ay önce mi falan çekmiştik biz e, bu ALADDİN borsasını. Bakın arkadaşlar burada kaydoluyorduk. yüz T N C bize hediye veriyordu. Arkadaş davet edersek de ona göre e, T N C. Şimdi bunu ben videosunu çekmeyi düşünüyorum ki eğer ki bilen arkadaşlar varsa arkadaşlar e, buraya giriyorsunuz arkadaşlar ALADDİN borsasına K Y C doğrulaması yapıyorsunuz arkadaşlar. Biliyorsunuz bu kazandığımız T N C'leri e, Borsa açılınca biz ne yapıyorduk? Oradan K Y C doğrulaması yapınca kilit açılıyordu ve T N C'ler e, serbest kalıyordu. Ne yapacağız işte o T N C'ler artık isterseniz oradan U S D T'ye çevirip e, kendi borsanıza gönderebilirsiniz. E, ya da diğer coinler e, listelenince onunla da çevirip gönderebilirsiniz. Yani bilen arkadaşlar e, dört tane sekme var arkadaşlar. İlk telefon doğrulaması yapıyorsunuz. Ondan sonra sizden ALADDİN Pro uygulamasını e, indirmenizi istiyor. O Pro uygulamasına da arkadaşlar ALADDİN borsasına kaydolun, e-postayla e, Pro cüzdan uygulamasına giriş yapmanız gerekiyor. Ona da o şekilde aynı e-posta olacak. Oraya çok dikkat edin arkadaşlar. Diğer diğerleri de arkadaşlar ne istiyor? İşte ehliyet fotoğrafı ya da pasaport fotoğrafı gibi bilgiler istiyor. E, bir de e, şey istiyor arkadaşlar. E, ikamet doğrulamak için e, banka ekstresi arkadaşlar. Mesela bankaya para yatırdınız. Onun ekstresinin e, şeyini, fotoğrafını çekip yükleyebiliyorsunuz. E, ya da şey de isteyebiliyor. E, orada işte bir selfie. E, selfie'de elinizde işte tutuyorsunuz kendinizi. Orada zaten açıklamalar var arkadaşlar. Bilen arkadaşlar, eğer ben zorlanmam yaparım diyen arkadaşlar varsa vakit kaybetmeden ALADDİN hesabınıza girin arkadaşlar. Ve oradaki K Y C doğrulamanızı yapmanızı tavsiye ederim ki zaten şu anda e, borsa aktif. E, ilerleyen zamanlarda da yani K Y C doğrulaması e, olunca, yani bize söylediklerine göre öyle arkadaşlar. K Y C doğrulaması yapın dediler. Yani bu bilgileri biz onlardan aldık. E, K Y C doğrulamasını yapınca da e, T N C'leri e, kilidi açılacak, serbest kalacak. Bu şekilde çekebileceğimizi biz e, ALADDİN e, şeyinden, borsasının e, gerekli yerlerinden bunu zaten ben size aktardım arkadaşlar. Yani ben videosunu çekeceğim. Çekmeyi düşünüyorum arkadaşlar. E, demin çekecektim, bir sıkıntı oldu. E, şimdi bakalım ona onu da bir ele alacağız. Evet arkadaşlar, dediğim gibi Latoken'in airdrop'una katılın arkadaşlar. E, gerçekten çok avantajlı. E, geçenki videomda da göstermiştim arkadaşlar. Yani buradan mesela sizin bu alacağınız dört yüz C B T token e, atıyorum. E, borsaya dört dolardan giriş yapsa bakarsınız bir ay sonra arkadaşlar e, belki kırk dolar olur, yüz dolar olur. Yani yüz elli dolar belki yani alabildiğine gidebilir. O yüzden fırsatı kaçırmayın arkadaşlar. Söylemek istediklerim bu kadar da arkadaşlar. Yine yeni bir kazanç videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.